Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenimle beraber Minecraft oynayacağız. Tabii bu kuzen değil artık. Fakir, fakir.
Evet arkadaşlar, şu an bir kuzenin ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz. Hain.
Fakir.
Kes lan.
Fakir.
Ne var?
Para kazanmak ister misin?
Evet.
O zaman git bana hayvan getir.
Tamam.
Hayvan getir dediğim de yani etlerini getir, tamam mı?
Tamam hadi ben gidiyorum. Lan hayvanlar yok.
Var var, hadi git al. Allah Allah.
Tamam.
Fakire bak ya. Böyle de fakir olmaz olsun.
Lan nerede bu tavuk?
Hizmetçim.
Şöyle bir.
Artık o benim hizmetçim.
Lan.
Aa, sandıklarım var. Aa, inek nasıl girdi benim evime? İnek git inek. İnek öl. İnek ölsene inek. Mö mö deyip duruyor. İki tane oldu.
Evet geliyorum efendim. Efendim efendim efendim.
Kapıyı çal.
Tak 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 tak.
Geldim. Ver etlerimi.
Al.
Versene. Al deme bak. Az para veriyorum. Tavuk etim nerede? Tamam.
Param.
Geliyorum bekle. Altın mı zümrüt mü elmas mı?
Elmas.
Tamam, o yüzden altın getireceğim.
Ya hayır ama.
Evet.
Ne kadar kötüsünüz.
Üçünden de getireyim hadi.
Kaçar tane?
Birer tane.
Yok artık.
Zümrütten çok vereceğim.
Hayır.
Elmastan az vereceğim birazcık.
Hadi.
Elmastan az vereceğim çünkü sen fakirsin. Hadi 32 elmas vereceğim.
Teşekkürler efendim.
Şimdi sana atayım.
Efendim hadi verin. Teşekkürler. Teşekkürler.
Hadi şimdi buradan git pis fakir.
Tamam efendim.
Pis fakir.
<laughs>
Ya gideyim de birazcık gezeyim. Domuz nasılsın lan? Hadi ben giderim. Gezmeye giderim. Pis fakiri sevmem. Gezmeye giderim. Pis fakiri sevmem.
Of.
Gezmeye giderim. Pis fakiri sevmem. Aa, şey mi alsam? Ama boş ver ya.
Gel bakalım kuzen. Aa, vurdum yanlışlıkla. Üzerine çıkalım. Koş koş. Aa, hayır hayır gel. Beş, beni evime götür. Ben şimdi bir evime gideyim. Hayır, elmas kapının yerini açık bırakmıştım. Koş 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 koş. Fakirin evini mi yıksak? Ya da boş ver, elmaslar daha önemli. Koş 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 koş. Koş koş. Fakir benim evimin oralarda ne arıyor ya? Fakir. Fakir değil mi? Aa, fakir değilmiş. Büyücüymüş. Fakir neredesin? Evimde değilsin lan fakir. Burada niye delik var? Olamaz. Oha, kapatılmış. Bu ne? Fakire bak. Fakir hırsızlık yapmış. Koş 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 koş. Evimin içine girmem lazım. Fakir neredesin? Fakir. Ya elmaslarıma bakayım çaldım.
Efendim.
Fakir.
Efendim.
Elmaslarımı çaldın mı?
Hayır.
Fakir elmaslarım eksik mi? Değilmiş.
Sen bana elmas verdin ya, hatırlamıyor musun?
Hayır, onu demiyorum lan. Birisi tünel kazmış.
Onu ben bilmiyorum maalesef.
Fakir bak söyle.
Ben bilmiyorum.
Fakir bak seni öldür. Fakir o ne?
Ne?
Fakir altındaki elmas şey ne?
Ne var altımda ya?
Elmas şey ne fakir?
Hiçbir şey.
Fakir ver onu.
Peki. Al.
Ver onu. Aldığın elmasları da ver bakayım.
Onların hepsini harcadım, bu kadar kaldı.
Fakir yalan atma, ver.
Bu kadar kaldı.
Fakir çaldın.
Çalmadım.
Fakir çaldın.
Çalmadım dedim.
Fakir.
Çalmadım. Ben sana neden vuramıyorum ki?
Fakir. Sandığına bakacağım.
Bak.
Bu ne pis fakir kömürleri var.
Hı. Ne var benim kömürlerimde?
Hadi bakalım. Neyse.
Abi git ya.
Ben yine gelmeyeceğim.
Neyse ben evime yol yapacağım. Sen yapamazsın.
Niyeymiş o?
Hadi yap.
Bak.
Neredesin lan?
Fakir hayırdır.
Sen hayırdır lan?
Hadi ben gelmeye gidiyorum.
Hadi bay bay.
Fakir evime niye yaklaşıyorsun?
Yaklaşmıyorum.
Hadi öyle olsun. Aa, bu neymiş böyle? Satın alayım bari. Param da yok yanımda.
Evet arkadaşlar, şimdi zenginin evine hırsızlık yapıyoruz. <laughs>
Şu pis fakir nerede, evine bir bakayım ya. Aa, evinde yok. Bu nerede? Ya boş ver, o pis fakir kesin yine kömür toplamaya gitmiş. Kömür toplamaya gitmiş. Aa, tavukçuk nasılsın?
Yaşasın, zengin oldum.
Bir ben evime gitsem mi yoksa ya? Kapıyı açık bırakmış mıydım ben ya? Pis fakir girdi mi ki? Koş. Pis fakir. Abo, pis fakir şimdi neler yapmıştır evime. Fakir bakalım nereden çıkacak. Aa, tavuk geldi.
Efendim, neredesiniz?
Hiçbir yerdeyim.
Evinizde misiniz?
Evet, ben evimde.
Tamam efendim.
Elmas kazanmak ister misin?
Hayır.
Niye?
Yatacağım. Hayır, kazanmak istemiyorum. Hatta bir yerlere gezmeye gideceğim.
Bu ne? Elmaslarım çalınmış.
<laughs> Tam bir keriz. Kazma, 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 lütfen kazma. Tamam mı? Hayır, yakaladı.
Fakir. Fakir.
Hayır, beni yakaladı.
Fakir ver paralarımı.
Hayır, yakaladı. Hayır, yakaladı, olamaz.
Fakir versene paralarımı.
Kaç, kaç, kaç.
Fakir paralarımı ver. Fakir.
Hoppa, pışıyor.
Fakir yanında. Fakir. Fakir.
<laughs> Böyle aşağıda kalırsın işte.
Fakir Fakir paralarımı ver.
<laughs> Aşağıda kaldı.
Fakir paralarımı ver. Fakir sıra senin evinde, patlatacağım evini.
Hoppa, şunların hepsini çal çal çal. Şu gereksiz şeyleri de at.
Oh my god. Fakir paralarımı ver.
<laughs>
Fakir ver.
Vaa, ananı aldı.
Fakir. Sıra senin evinde, patlatacağım senin evini.
Ha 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 ha. Her şeyini çaldım lan, adam ol. Şimdi benim hizmetkarımsın.
Ha ha ha.
Paralarımın hepsi gitti. Ne yapacağım ben? Pis fakir, gel buraya, öldüreceğim seni.
Anca rüyanda. Vallahi. Ha, tut bakayım. Aa, olmadı. Tut bakayım. Ha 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 ha. Gel gel.
Teslim ol.
Hoppa.
Teslim ol.
Tamam, teslim oluyorum.
Teslim ol. Elimde elmas kılıç var.
Tamam, teslim oluyorum.
Şimdi düş şu çukura bakalım.
Düştüm.
Düş düş.
Düştüm.
Düş düş. Bir daha buradan çıkma, tamam mı?
Tamam.
Sakın da hiçbir yeri kazma.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu buraya gömüyorum.
Lar videomuzun
Bir daha çıkartmayacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu fakir, pis fakir de burada kalsın. Hiçbir zaman çıkartmayacağım bunu. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar, şimdi
Survivor bölümünü istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Evet arkadaşlar, bu zaten beni öldürdü. Ondan dolayı zaten artık kaçışım yok. Survivor bölümlerinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Sen de ne diyecektim biliyor musun? Ben dedim öyle.